Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Minecraft hayatta kalma ikinci bölüm. Hayatta kalmayı bütün Minecraftçılar yapıyordu. Ben de yapayım dedim. İyi bir fikirse yorumlara bir yazın, kötü bir fikirse iki yazın. Şimdi yükleniyor. Hadi hadi hadi. Ha, geldi. Tam dört saniye falan sürecek. Biz olup hemen geliyor. O, olur olmaz geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi hayatta kalmada ikinci bölüm. Şu an her türlü bir tehlike olabilir. Şöyle kapımızı kapatalım. Allah. Kes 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 kes. Oy, kestik lan. Canavar avcısı olmuşuz. Desenize. Oy. Aa, bahçe buldum. Atılıyor mu bu? Ah. Yok, atılmıyormuş. Boş verin. Bana büyük bir tane mi geliyor? Allah, kaç kaç. Kaçın arkadaşlar. Kaçmanızı tavsiye ederim. Çünkü arkamızdan dev bir balçık geliyor. Evet arkadaşlar, böldüğüm için özür dilerim. Ama benim sayfama da abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Video izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, şimdi geldik. Şöyle eşyaları kendi evimiz için kullanmak için toplayalım. Şöyle kır, kır. Ay, köylü canavar, zombi köylü sandım. Her neyse, geçelim. Kapı. Kapıyı kırsam mı? Yok, gerek yok. Dur, şunlar işimize yarar belki. Aldık. Neyse, biz eşyalarımızı kaybetmeden önce şöyle evimize girelim. Şimdi, şimdi sandık aldık. Çok iyi oldu. Şimdi evimizi süslemek için beyaz halı ve benzeri şeyler koyacağız. Şuradaki eşyalar çok işimize yaramıyor. Neyse, böyle böyle bu evi yenileyeceğiz. Parçalarımız olursa tabii ki. Olmazsa yapamayacağız. Şimdi ben gereksiz itemlerimi bu öyle koyacağım. Beyaz halıya ihtiyacımız yok. Sarı halıya da ihtiyacımız yok gerçi. Kağıda da ihtiyacımız yok. Meşe tuzak kapısına da.
Şimdi dışarı çıkalım. Arkadaşlar slime geldiği için kapıda onu öldüreceğim. Hot, ketchup, ketchup. Ketchup ne alaka bu arada? Oğlum çok kötü kastı ama kırmızı bir slime görmek için çok iyi. Daha demin kırmızı slime gördünüz değil mi? Yani canavarlara vurunca kırmızı görüyorsunuz hepsini. Arkadaşlar şimdi gerek yok korkmanıza. Artık beleşten balçık kazanacağız. Düzlükler girerseniz e, bir sürü balçık bulabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Yalnız ölünce eşya kaybedebiliyoruz. Böyle bir tehlike var. Ben bu arada balçıkları koyacağım. Bu arada balçık evcilleştirebilsek yani düzlükler kodunu birçok kere girerdim. Değil mi? Yani çünkü düzlüklerde bir sürü slime bulunur. Bunu her bütün slime e, Minecraft oynayan kişiler bilir. Burada ben şu pembeli eve gideceğim. Bakın gördüğünüz gibi şurada vurduğum eve gireceğim. Bu, bu arada dışarıda bayağı bir tane yaratık spawn olmaya başlamış. Biz yavaştan evimize gidelim. Şuradaki eşyaları kırıyorum ki lazım olursa. Tamam. Şimdi elimize aldık. Hazır. Koşacağız. Koş. Run. Dır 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 dır. Dır dır. Oy. Çok iyi. Şu an iyi gidiyoruz. Arkadaşlar uzun video mu çekeyim kısa mı siz karar verin. Ben yani uzun çekersem bazı kişiler beğenmiyor. Kısa çekersem bazı kişiler de beğenmiyor. Bu arada eşyalarımızı kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Gir. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar. Çok iyi oldu. Bu arada biz bunları dönüştürebiliyor muyuz? Ee, hayır dönüştüremiyormuşuz. Neyse. Ee, şimdi ben, ben biraz havuç yiyeyim. Sonra canavarlarla kapışacağız. Tabii ki ben buradaki odunu kırmak istiyorum. Kıracağım. Buradan akıl işitiyorum. Şu an akıllıyım çünkü. Bunu dönüştüreceğim. Yerine odun koyacağım. <laughs> İşte bunun yerine de odunum koyacağım ki eşyalarımı yapabileyim. Şimdi o tahta bir kazma yapabileceğim. Şimdi şuradan tahta kısmı, tahta kısmına tıklayacağım. Evet, şimdi bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Tamam, çok güzel. Şimdi burayı kırabileceğiz. Bunları da taş dönüştürücü ile taşa dönüştürürüz. Taş, taşlara geçeriz. Şimdi beyaz ve sarı halı şimdi işimize yarayacak. Buraya sarı, buraya da beyaz, beyaz. Çok güzel oldu. Şimdi bunları koy. Koy. Evet, çok güzel oldu evimiz. Ben biraz yatakta zıplayacağım. Bir küçük insan yatakta zıplamış. Bir yine düşmüş, kafayı çarpmış. Neyse ne. Arkadaşlar çok uzun bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Videomu likelayın. Abone olma tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.